Merhaba arkadaşlar. Bugün canlılar alemine devam ediyoruz. Üçüncü alemimiz olan Protista aleminden bahsedeceğiz. Diğer adıyla protistler. Bu alemdeki canlılar hepsi ökaryot canlılardır. Yalnız ökaryot yapılıyla ökaryot hücre kelimeleri birbirinden farklıdır. Ökaryot yapılı derken çekirdek ve zarlı organel taşıyabilen bir hücreli canlılardan bahsedecek. Protista alemindeki canlıların hepsi de ökaryot yapılı canlılardır. Yani çekirdek ya da zarlı organel taşıyabilirler. Bir hücreli olabilirler, çok hücreli olabilirler, mikroskobik, ototrof ya da heterotrof olabiliyorlar bu gruptaki canlılar. Mesela amip ve paramecium gibi protistalar bakteri ve diğer küçük canlıları yiyerek besleniyorlar. Bazıları fotosentez yapabiliyorlar ki öglena buna en iyi örnektir. Öglena kloroplast değil, klorofil taşıdığı için ışık olmadığında ise heterotrof besleniyor. Yani ışığın varlığında gündüz fotosentezle besinini yaparken ışık olmadığında ise heterotrof olarak beslenebiliyor. Cıvık mantarlar bu gruptaki diğer bir canlı türüdür. Ölü organizmaları ayrıştırdıklarından yani saprofitlerler ve mantarlara benzerler. Ancak hücre duvarlarında kitin yoktur ve aktiftirler. Mantarlardan bu yönleriyle cıvık mantarlar ayrılabilirler. Yalancı ayak, kamçı, sil gibi hareket organları vardır. Üremeleri hem eşeylidir hem de eşeysiz olabilir. Örneğin çeçe sineği tarafından bulaştırılan uyku hastalığının, tatarcık sineği ile bulaşan şark çıbanının sebebi sporla çoğalan, parazit olan protistlerdir. Yani bu alemde parazit olan protistler de bulunmaktadır. Kimi tatlı sularda yaşarlar ve tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful bulunur. Kontraktil koful tatlı sularda hipotonik ortamda yaşayan canlıları içerisine sürekli su girişi olur ve bu canlının patlamasına neden olur. Bunu engellemek adına canlıda adaptasyon olarak kontraktil koful vardır. Nemli topraklarda, küçük su birikintilerinde, hayvanların vücut sıvısında ve benzeri birçok yerde protistler yaşayabilirler. Bazı protistler tüketici olmalarıyla hayvanlara da benzetiliyorlar. Bu protistlere protozoon diyoruz. Şuradaki zoon zaten onu hayvan yapıyor. Protozoan özellik gösterebilirler. Bunlar tek hücreli canlılar ve ölü organik materyallerle besleniyorlar. Bu grupta olan algler farklı ve enteresan canlılardır. Algler bitkisel protistlerdir. Selülozdan oluşan hücre duvarları vardır. Glikozu nişasta olarak depolarlar. Yeşil dışında içerdikleri renk pigmentleri sayesinde mor, kırmızı, sarı ve kahverengi algler mevcuttur. Tek hücreli sularda yaşayan fitoplanktonlar, bunu mutlaka belgesel seyrettiyseniz duymuşsunuzdur. Hem diğer canlılar için hem de doğal madde döngüsü için çok önemlidirler. Peki plankton ne? Plankton suda bulunan Aktif hareket edemeyen, akıntı yönüne bağlı olarak hareket edebilen canlılardır. Fotosentez yapanlarına fitoplankton, diğerlerine ise zooplankton diyoruz. Diğer planktonları yiyen zooplankton, ayrıştırıcı olan bakterileri yiyen bakteri planktonları gibi plankton çeşitleri denizlerde mevcuttur. Yakomoz diye bir tabir vardır. Yakomoz yanlış biliniyor. Mikroskobik bir deniz canlısının çıkardığı ışık sonucu oluşan bir olaydır yakamoz. Genelde ayın deniz yüzeyinde yansıması olduğu sanılır. Oysa bu mehtaptır, yakamoz değildir. Yakamozun gözlemlenebilmesi için diğer ışık kaynaklarının yakamoz ışıklarını bastırmaması gerekir. Şimdi diğer bir alemimiz bitkiler alemi. Gayet geniş bir alemdir. Bitkiler alemi en önemli özelliği de kloroplastlarında klorofil içermeleridir. Bu sayede zaten ışığı kullanarak ve karbondioksit kullanarak kendileri için inorganik besinlerden organik besin sentezlerler. Yani fotosentez yaparlar. Bitkiler alemi ototroftur, yani üreticidir. Tam parazit bitkilerde kloroplast bulunmaz. Bunlar istisna bitkilerdir. Kloroplastları olmadığı için tam parazit yaşarlar. Başka bir bitkinin üzerinde bulunarak onun besininden faydalanırlar. Ökaryot hücre yapısındadırlar. Yani çekirdek ve zarlı organelleri vardır. Aktif hareket yapamazlar, sabittirler. Bitkilerde sinir sistemi dediğimiz bizdeki o karmaşık sistem bulunmaz. Basit yapılı olanlarında çoğalma spor oluşturarak metagenez, diğer adıyla döl değişimi ya da döl almaşıyla olur. Burada ne oluyor? Eşeysiz üremeyi eşeyli üreme takip eden bir üreme şeklidir. Gelişmiş bitkilerde tohum ile eşeyli, vejetatif üremeyle ise eşeysiz olarak çoğalıyorlar. Vejetatif üreme neydi? Daha önce gördüğünüz vejetatif üreme bitkinin kısımlarıyla yapılan üreme şeklidir. Metagenez bütün bitkilerde ortak olan üreme şeklidir yalnız arkadaşlar. Metagenez bir canlının yaşam döngüsünde çok hücreli haploid, bakın çok hücreli haploid yani N olan evreyi çok hücreli diploid 2N evrenin takip etmesidir. Bitkilerde basitten gelişmişe doğru gidildikçe haploid evre kısalır, diploid evre uzar. Bunlarla testlerde önce de karşılaşabilirsiniz. Tekrar ediyorum, bitkide basitten gelişmişe doğru, yani ot, çalı, işte ağaç gibi basitten gelişmişe doğru gidildikçe haploid evre kısalır, diploid evre uzar.
Bitkiler damarsız tohumsuz, damarlı tohumsuz ya da damarlı ve tohumlu diye üç grupta incelenirler. Damar nedir? Damar dediğimiz şey bitkide iletim demetidir. İletim demeti ve tohum bulunmayanlar, işte iletim demeti olup tohumsuz olanlar, hem iletim demeti taşıyıp hem de tohumlu olanlar şeklinde bitkileri biz üç grupta inceliyoruz. Damarsız tohumsuz bitkilerde iletim demeti yani damar yoktur. Çiçeksiz bitkilerdir. Buna da en bilinen örneği karayosunu ve ciğer otu. Peki bu karayosunu ya da ciğer otu dediğimiz bitkiler madde alışverişini nasıl yapacaklar? Şimdi iletim demetleri büyük gelişmiş bitkilerde ksilem ve floem dediğimiz iki tane iletim demeti vardır. Biri kökten aldığı suyu ve mineralleri yapraklara ve en üst kısımlara taşırken diğer iletim demeti yapraklarda üretilen besini köke kadar iletir. Yani böyle ikili bir madde taşıması vardır. İletim demetleri bu işi yapar. Ama damarsız tohumsuz basit olan karayosunu ya da ciğer otu gibi bitkilerde damar yoktur. Madde alışverişi yaprak yüzeyinden difüzyonla yapılır. Bunu unutmuyoruz. İkinci kısmı damarlı ve tohumsuz bitkiler. Şimdi damar dediğimiz şey neydi? İletim demetiydi. İletim demeti yani damarı taşıyanlar. Ama tohum oluşturamayan bitkiler. Bunlarda da çiçek oluşumu yoktur. Gerçek kök, gövde ya da yaprakları vardır. Ilık ve nemli bölgelerde yaşayan bitkiler. Rizom denilen toprak altı gövdelerine sahiptirler. Tohumları yoktur. Sporla çoğalırlar. Metagenez görülür. Zaten metagenez bütün bitkilerde ortak görülen bir üreme şekliydi. Bunların da en bilinenleri kibrit otu, at kuyrukları ve eğrelti otlarıdır. Üçüncü grupta damarlı, tohumlu bitkiler var. Yani iletim demeti taşıyorlar hem de tohum oluşturabiliyorlar. Demek ki çiçek dediğimiz yapıları da var. Gerçek kök ve gövdeleri hepsi mevcut. Yani gelişmiş bitkiler diyoruz. Bunlar da kendi aralarında tohumun açık ya da kapalı olmasına göre iki gruba ayrılacaklar. Birincisi açık tohumlu bitkiler. Şimdi bunlar nedir? Çoğunlukla ağaç, ağaççık ya da çalı biçiminde olan bitkilerdir ve otsu formları yoktur bunların. Çok çeneklidirler. Çenek nedir? Tohumdan çıkan ilk yaprağa biz çenek diyoruz. Bazı durumlarda çenek tohum için, yani fidenin ya da fidanların oluşabilmesi için geçici olarak depo görevi de görür. Besin maddelerini depolar ve fide ya da fidanlar onlarla beslenerek büyürler. Çok çeneklidirler. Demek ki tohumdan çıkan ilk yaprakları birden fazladır. Genellikle yaprakların tamamını birden dökmediği için 4 mevsim yeşil kalabilirler. Bu en belirgin şeyidir açık tohumların. 4 mevsim yeşil kalabilirler. Aklımıza hemen kim gelecek? Çam ağaçları geliyor değil mi?
Dolayısıyla çok yıllıktırlar ve yapraklarının çoğu da iğnemsidir. Bununla birlikte pulsu, yelpaze şeklinde ya da şeritsi ya da tüysü tipte yaprak taşıyanları da vardır. Açık tohumlu bitkilerde gerçek çiçek göremezsiniz. Meyveyi de göremezsiniz. Tohum ve meyve içinde değil, kozalak dediğimiz yaprakların altında açıkta bulunur. O yüzden bunlara açık tohumlu bitkiler denmiştir. Nedir örneklerimiz? Çam, ardıç, ladin, köknar, sedir, servi gibi bitkiler açık tohumlu bitkilere örnektir. Diğer grupta kapalı tohumlar var. Yapıları bakımından yeryüzünün en gelişmiş bitkileridir. Gerçek çiçek, meyve ya da tohum dediğimiz bütün olaylar kapalı tohumlarda mevcuttur. Tohum yumurtalık içinde yer alır. Yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur. Buna en iyi bileceğiniz mesela çağla diyoruz. Çağla, daha sonra bir bakıyorsunuz kayısı oluyor. Kayısı dediğimiz şey o nedir? Meyvedir. Meyvanın içerisinde bulunan şey de tohumdur. Tohum yumurtalık içinde yer alır. Yumurtalık gelişerek meyveyi oluşturur dedik. Kayısıyı oluşturur. Veya şeftaliyi örnek verebiliriz veya elmayı örnek verebiliriz bu gruptakilere. Tohumdaki çenek sayısına göre de tek çenekli ya da çift çenekli diye iki gruba ayrılıyorlar. Çenek biraz evvel de söyledim, tekrar edelim. Embriyonun bir kısmını oluşturan, bazı bitkilerde besin deposu görevi yapan ve ilk oluşan yapraklara biz ne diyoruz? Çenek diyoruz. Eğer ilk oluşan yapraklar tek sayıysa tek çenekli, çift sayıysa çift çenekli diye bu bitkileri ne yapabiliyoruz? Gruplandırabiliyoruz. Tek çeneklinin biyolojideki adı monokotiledondur. Mono zaten tek demektir. Çift çeneklinin de dikotiledon. Di demek iki demektir. Şimdi bunların özelliklerini karşılaştırma olarak size burada verdim. Tek çenekli monokotiledon olanlar tek yıllık otsu bitkilerdir. Otsu formda olan ve tek yıllık bitkiler. Çift çenekliler ise bazıları tek yıllık, çoğu ise çok yıllık odunsu bitkilerdir. O zaman biraz önce verdiğim kayısı ya da şeftali örneği hangi gruba giriyor? Odunsu bir gövdeye de sahipler bunlar. Çift çenekli dikotiledon olan bitki grubuna giriyorlar. Yaprakları ince, uzun, şerit şeklindedir. Yani yapraklarına bakarak bitkinin tek çenekli mi, çift çenekli mi olduğunu tespit edebiliyoruz. Eğer yaprakları ince, uzun ve şerit şeklinde ise tek çenekli. Ama yaprakları geniş yüzeyli ise çift çenekli diyebiliyoruz. Yapraklarında baktığımızda paralel damarları vardır. Yani böyle şöyle uzunlamasına birbirine paralel olan damarlar, iletim demetleri vardır. Ama çift çeneklerin yapraklarında ağsı. Bunların en iyi örneği de asmayı verebiliriz.
Hem yaprak yüzeyi geniş hem de yaprak yüzeyine baktığınız zaman birbirine dallanmış ağsı bir damar şekli görürüz. Yaprak sapı tek çeneklilerde yoktur ama çift çeneklerde yaprak sapı vardır. Yaprak sapı ile gövdeye, pardon ya da dallara ne yapıyor yapraklar? Tutunuyor. Bunlar çift çenekliklerde var, tek çeneklerde yok. Tohumlarında tek çenek vardır. Çift çeneklerinde tohumda çift çenek var. Tek çeneklerde enine kalınlaşma görülmez ama çift çeneklilerde enine kalınlaşma görülür. Hatta bunu kambiyum, gövdede kambiyum denilen bir yapı vardır. Ve bu kambiyum denilen yapı her sene bitkiye bir halka daha katarak gövdenin enine kalınlaşmasını sağlar. Ama tek çeneklerde kambiyum diye bir oluşum yoktur.